Konosuba hakkında ilginç bilgiler Part 1. Kazuma'nın ölmeden önce satın aldığı oyunun adı Myriad Swords 2'dir. Accel polisi Kazuma'yı 6 numaralı, Megumin'i ise 2 numaralı şüpheli olarak sınıflandırmıştır. İlk web romanında Kazuma, parkta çocuklara oyun becerilerini gösteren 20 yaşındaki bir NEET olarak başlıyordu. Yoldan geçen bir polis memuru tarafından uyarıldıktan sonra bir kızı traktörden kurtarmaya çalışırken bayıldı ve altına işedi. Ardından beceriksiz bir hemşire ona yanlış serum verdiğinden dolayı hastanede öldü. Megumin'in kalçasının yakınında barkod şeklinde bir doğum lekesi vardır. Aqua'nın saç aksesuarı su molekülü gibi tasarlanmıştır. Darkness'ın yapmasına izin verilmeyen tek ev işi bulaşık yıkamaktır. Vanir, Darkness gibi mazoşistleri rahatsız edici bulur. Konosuba'daki reenkarne olan doktor, Isekai Quartet filmindeki Pantagruel ve birçok golem karakterin yaratılmasından sorumludur. Konosuba'da karakterlerin Mitsurugi'nin adını unutması veya yanlış telaffuz etmesi üzerine bir şaka var. Muhtemelen bunu Kazuma bilerek başlattı. Chris'in yanağındaki yara izi aslında Şeytan Kralı'nın ordusuyla yaptığı bir savaştan dolayıdır.